Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, kötü haberlerimiz bitmiyor. Binance CEO'su CZ yaklaşık 4 saat önce istifa etti Binance'ten ve muhtemelen yani Amerika ile bir anlaşma yaptılar. Binance ile arasında bir anlaşma yaptılar. Dediler ki hani senin böyle böyle bir sıkıntın var, bunları kabul et. Biz de Bitcoin ETF'lerini onaylayalım, fonlarımızı da çekmeyelim diye. Muhtemelen CZ tehdit edildi. Ne bunu düşündürüyor onu söyleyeyim size. Şimdi bunu bana söyleten şey şu. Şimdi arkadaşlar yani CZ girdiği davalarda biliyorsunuz ki oraya bir avukat ordusu yönlendiriyor. Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok, böyle bir şey. Şimdi niye bir anda kabul etti böyle bir şeyi? Hani dolandırıcılık oluyor, bilmem ne oluyor. Niye bir anda kabul edip istifa etti? Bir de şöyle bir şey var. Parayı da kabul edip istifa ediyor. Normalde CZ aşırı cimri bir adamdır. Hani parayı kabul edip istifa etmesi imkansızdır. En sonunda o kadar baskıladılar ya da Bitcoin önündeki engelleri kaldıracağını söylediyse eğer Amerikalı yetkililer buna ben aradan çekileyim, Binance devam etsin, Bitcoin'in önünü açalım gibisinden bir açıklama var burada. Bunu da tamamını okumak istiyorum burada. Bugün Binance'in CEO'luğundan istifa ettim. Kuşkusuz duygusal olarak vazgeçmek kolay olmadı ama bunun yapılacak doğru şey olduğunu biliyorum. Hatalar yaptım ve sorumluluk almalıyım. Bu topluluğumuz Binance ve benim için en iyisi. Binance artık bir bebek değil, yürümesine ve koşmasına izin vermemin zamanı geldi. Binance'in sahip olduğu derin altyapıyla büyümeye ve başarılı olmaya devam edeceğini biliyorum. Bunu duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Richard Teng artık eski bölgesel piyasal küresel piyasalar küresel başkanımız olan bugün Binance'in yeni CEO'su seçildi. Richard son derece nitelikli bir liderdir falan fistan. Neyse, burada diyor ki herhalde buna şöyle dediler. Hani sen çekilirsen bizim için Binance'in başına bizim istediğimiz adamı atar da çekilirsen biz Binance'in önünü açarız, kripto paraların önünü açarız gibisinden bir konuşma geçtiğini düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Piyasalar dump yönünde etkilenir arkadaşlar. Muhtemelen düşüş yönünde etkilenecektir. Biz burada alın ya da satın ya da şunu yapın bunu yapın diyemiyoruz zaten. Sadece bu haberi size anlatmak istedim. Binance'in tabi istifası piyasalarda satış baskısı getirecek. Bu da %20, %30'luk bir düşüşe sebep olacaktır. Binance borsası ile ilgili Hani Lunch'ta olduğu gibi bir anda böyle bir çöküş, böyle bir düşüş olur mu? Tabi bunu içine bakanlar bilir ama %100 olarak sermayenin karşılığında kripto para olduğunu gösteren nadir borsalardan bir tanesi Binance. Zaten Binance çökerse kripto paralar da kalmaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Hani işte Binance şöyle olur, Binance böyle olur diye söyleyenler varsa Binance çökerse kripto paralar komple çöker. Binance çökerse çöker. O yüzden yani Binance varsa kripto paralar var. %80'ini ellerinde tutuyorlar. Tabii 1 trilyon doların, 1,5 trilyon doların bir anda böyle piyasadan kaybolması diye bir şeyi yani imkansıza yakındır ama yine de takdiri siz verirsiniz. Burada Binance'in açıklamaları var. Binance'in açıklamaları var. Diğerini tebrik ediyor. Şunları da göstermek durumundayım. Bunlar da ERC20 tokenlarının Binance'ten çekilmesi, ışık hızıyla çekilmeye başlanmış Binance'ten. Daha önce böyle haberlerde biliyorsunuz ki çekimler ve yatırımlar olur. Ne olacağını önümüzdeki günler gösterecek. Şimdi şunu söyleyemem mesela, yani Binance işte çöker, sıfıra gider diyemem. Yani bu Binance'in bu zamana kadarki yapmış olduğu şeylere hakaret olur. Ya da bu saatten sonra işte Binance'in çöküşünden sonra işte çöküş planladılar, buradan çıkış geliyor da diyemem. Bir miktar çöküş olacaktır, %20, %30. Ama Amerika'dan gelecek haberlerde kripto paranın yönünü belirleyecektir. Hala aşağıda tutmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Kripto paraları hala aşağıda tutmaya çalıştıklarını düşünüyorum. CZ şu açıklamasında şunu söylüyor aslında. Şunu da anlatmam gerekiyor. Diyor ki kripto paraların yükselişi için benim aradan çıkmam gerekiyor diyor. Abi sen zaten kripto paraların başındasın. Yani sen çıkarsan yükseliş değil çöküş gelir. Yani düşüş gelir. Ha düşüşlerin %20 %30 bandında olabileceğini düşünüyorum. Ha düşüş olmaz mı? Düşüş olmazsa şundan dolayı olmaz. Şimdi CZ çekildiği için Amerika'daki fonlar çekilmez. Büyük ihtimal Amerika şöyle tehdit etti. BlackRock'ın fonlarına bir yazı gönderirim. BlackRock'ın fonlarını borsandan çektiririm gibisinden bir şeyler söylediyse eğer, bunlar tabii çok yüklü fonlar. 300 milyar dolar, 400 milyar dolar fondan bahsediyoruz. Böyle bir tehditle eğer gittilerse Binance CEO'su CZ'nin yanına 3-4 milyarla kurtarayım demek daha mantıklıdır. Ama kendini savunmak da daha mantıklıdır. O da ayrı bir konudur.
Arka tabanda ne dönüyor en az hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ama Binance'e yapılan bir operasyon var gördüğünüz gibi. CZ'yi aradan çekersen işte Binance çok daha iyi yerlere gelecek. Ne olacak? Binance davası bitecek. İşte şu kadar bana öde, şu kadar şunu öde. Binance davasını bitirelim deyip konuyu kapatacaklar. Bundan sonra da Binance'te neler olacak hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bu tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi de değildir. Herhangi bir çekim tavsiyesi de değildir. Bunları zaman gösterir. Ne olacağını da Allah bilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.